Tekirdağ Büyükşehir Belediye Meclisi iki bin yirmi üç Eylül ayı ilk toplantısı gerçekleştirildi. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Binası Meclis Salonu'ndaki toplantı öncesi basın mensupları ve meclis üyeleriyle ayaküstü sohbet eden Başkan Kadir Albayrak daha sonra salona geçerek toplantıyı başlattı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından meclis üyelerine hitaben kısa bir konuşma yapan Başkan Albayrak, "Bu meclis iki bin yirmi dört bütçesindeki faaliyet programını da onaylayacağı için bizi yoğun bir çalışma bekliyor. Bu nedenle sizlerden devam konusuna önem vermenizi rica ediyorum," dedi.
Ve daha aktif bir çalışma içerisinde olalım. Çünkü bu meclis iki bin yirmi dört programını da iki bin yirmi dört, e, faaliyet programını da onaylayacağı için bütçesinde bize epey bir görev düşüyor da. Çalışmalarımıza daha hızlı ve aktif bir şekilde devam edelim ama özellikle devam durumunda daha hassasiyet göstermemizde büyük fayda var diye düşünüyorum.
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Meclisi'nin toplantısında ele alınacak gündem maddelerinin okunmasından sonra maddeler üzerinde tek tek görüşülmeye başlandı.
Yansıda görmüş olduğunuz ilan edilen ve sizlere ulaştırılan gündemin kabulünü oylarına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gelecek yıl yapılacak yerel seçime kadar yaklaşık yedi aylık bir süre olduğu düşünüldüğünde meclisin yoğun bir çalışmayla kentin çözüm bekleyen sorunlarına eğilmesi ve çözüm üretmesi bekleniyor.
Ondan sonra oylarına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.